Burası hükümet binası. Toplu konutlar burada zaten.
İşte şeye bakmak, bak şurada mesela bir kanalizasyon.
Şöyle.
DSİ'den Siverek'e 350 milyon lira yatırım.
Firma.
Evet.
Şimdi bizim bu dereye gelecek olan organize sanayi bölgesi
Siverek Belediyesi Plan ve Proje Müdürlüğü tarafından Selimpınar Mahallesi'nden geçen derenin ıslah edilmesi amacıyla başlatılan proje kapsamında Devlet Su İşleri, DSİ, Genel Müdürlüğü tarafından 350 milyon Türk Lirası tutarında yatırım sağlandı.
Kaplamasını şimdi bunlar böyleyken zaten yeni yapacağımızı betonarme yapsak hoş durmaz.
durmaz.
Onu evet şey yapmak lazım.
Baraj, küçük bir baraj görünüm versek olur mu?
Ya çalışalım onu.
Kademe.
Mesela ileride
Bazı illerde yap
Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak, DSİ 15. Bölge Müdürü Ali Naci Kösalı, Selimpınar Deresi'nde incelemelerde bulundu.
Aslında gelecek, birikecek, savaklanacak, devam edecek.
sondaj vursak hani kendileri yapsa
aynen öyle.
Allah'ın
Alanımız da vardı. Hiçbir şey istemedim. Yani. Sadece ağaçlandırılacak.
Başkan Bucak ve DSİ Bölge Müdürü Kösalı, Siverek Belediyesi işbirliğiyle yürütülecek dere ıslahı çalışmaları hakkında proje alanında değerlendirmelerde bulundu.
74 dönümlük bir yeri Milli Emlak'tan talep etmiş.
Şuraya alalım Artap'la dereyi verelim.
Bizimkiler yapmışlar. Burayı da geliştirmişler. Karacadağ'da içeri yapmışlar.
İncelemenin ardından açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Ali Murat Bucak şu ifadeleri kullandı.
DSİ Bölge Müdürümüzle dere çalışması yapılacak olan yerdeyiz şu anda. Selimpınar Deresi'ndeyiz. Yaklaşık 4 kilometrelik uzunlukta bir yerde dere ıslahı çalışması yapılacak. Devlet Su İşleri'nin buraya ayırmış olduğu bütçe çok önemli bir meblağ bizim için. Yaklaşık 350 milyonluk bir yatırım olacak. Burada farklı geçişler, yani yeni köprüler yapılacak. Tabii biz de DSİ ile beraber ortaklaşa aynı zamanda çevre düzenlemesiyle ilgili de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Buradaki mesire alanımız 1400 dönümlük mesire alanımızın tamamında altındaki dere yatağının temiz suyla ve buradaki konutları rahatsız etmeyecek, kokuların olmayacağı bir dere yaratma çabasında DSİ'miz.
Evet.
Ve bunun için ayırdıkları bütçe içinde ve bu plan ve program içinde kendilerine çok teşekkür ediyorum.
DSİ 15. Bölge Müdürü Ali Naci Kösalı ise yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Burada tabii ki de bizim için önemli olan yapılacak binaların veya işte yerleşim yerlerinin taşkın riskinden korunmuş olması. İşte okul bölgesi, yine kaymakamlık binası var yapılan, yine belediyenin yapacağı belediye idari binası. Bunun olduğu bölge. Yine ileride yerleşim yerleri var. Bunların taşkından korunması için şehir içi deresinde yaklaşık 4 kilometre uzunluğunda bir ıslah Taşkın projesi yapacağız. Burada iki tane tarihi köprü var. Yine yapacağımız tarihi köprü eklerine bu tarihi köprüye uygun olarak yapacağız. Toplamda da 5 adet köprüyü tamamlamış olacağız yol geçişleriyle beraber. Burayı hem taşkın riskinden kurtarmış olacağız burayı hem de çevreye uyumlu güzel bir tesis kazandırmış olacağız.
Çok güzel de bir çevre düzenlemesi olur.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapacağız.
Evet, yani belediyeyle birlikte çalışılacak zaten.
Derenin sağında ve solunda. Evet.
Biz tesisin içini, belediye tesisinin dışını.
Evet.
Dolayısıyla Siverek'e güzel bir tesis kazandırdık.